Hadi yazı yazıyoruz anlaşılmıyor, onu anlıyorum ama çektiğimiz videoda anlaşılmıyor. E, tek gözü kapalı bir şekilde e, arkadaşlar dinlediğini de anlamıyor. Okuduğunu anlamamayı anlıyorum ama e, Mustafa Öztürk konusunda en son Mustafa Öztürk ne söyledi ki derken önemli şeyler söyledi. Ama bunun bir karşılığı yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani Luther itiraz edip köyüne dönseydi, Luther bunu yapmadı. Gitti Roma'nın kalbine söylediklerini yazıyla çiviyle çaktı, kapısına çaktı, çaktı, çaktı. O da ölüm tehditleri aldı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz e, sürekli ontoloji ve hani sosyoloji, yani yapısal, kendi de bunu söylüyor. E, niyetimiz şu mu? Hani ben bir ufaktan değineyim, geri çekeyim, bakayım ne olacak? Böyle değil. Bir şey söylüyorsak bunu yapacağımız devam ettireceğiz ve hakikaten artık bir reformasyona girişilecekse bunun e, sadece hani e, hadis eleştirisiyle bırakmayacağız. Bundan sonra ne yapılması gerektiğini, yaşayış biçimini, dinin kurumsallaşmaması için kutsalı yedekleyen e, siyasal İslamcı kılıklı bukalemunların iktidarlarının daha uzun devam etmemesi için ve dini bilen ama dini günlük yaşamında referans almayan, sadece ihtiyaç olduğunda, din bir ihtiyaçtır. İhtiyaç olduğunda onu dini gidip yerinden alabilecek bir sisteme geçilmeyi anlatmalı. Yani evet, e, Mustafa Öztürk iyi bir doktor, teşhisi koyuyor. Peki tedavi ne? Tamam, siz haklısınız. E, Diyanet İşleri Başkanı dedi ki, bugün akıllı bir adam olsa, Mustafa Öztürk hocam ya, senin söylediğin doğru olabilir. Peki önerin nedir? Nasıl bir çıtaya taşıyalım? Ne yapalım dediğinde Mustafa Öztürk'ün buna takır takır cevaplar verip yeni sosyal hayatı, yeni teolojik hayatı ve yeni sistemi oluşturmuş olması lazım. Söylediğim bu arkadaşlar. Güzel dinleyelim, güzellikler pozitif düşünelim. Yani Edip Yüksel gibi birine İslam'da reformasyon alanını Google'da tek başına bırakmaktan Mustafa Öztürk de suçlu. Bunu söylüyorum.